Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemden toplayıp geldiğim taze börülcelerimle güzel bir taze börülce fasulyesi konservesi yapacağım. Bunlar gördüğünüz gibi çıtır çıtır çok güzeller. Bahçeden topladım geldim, tazecikler hepsi. Gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi gerçekten çok tazeler. Hemen şimdi yıkadıktan sonra ayıklayalım ve 2'ye 3'e bölerek parçalara keselim. Ve büyükçe bir tencerede su kaynatalım. Bu suyun içerisine kavanozlarımızı dikkatli bir şekilde maşa yardımıyla koyalım. Benim tencerem ancak 3 tane kavanoz aldı böyle. Kapakları da ekleyelim içine suyun ve hepsini birlikte kaynatalım. Şöyle 3-4 dakika kadar, 3 dakika falan kaynatmanız yeterli geliyor. İyice sterilize olmaları lazım kavanozların ve kapakların. Bu şekilde konserveleriniz hem daha temiz, bakteri üretmemiş olacak, bakterilerden arınmış olacak kavanozlarınız, hem de konserveleriniz daha uzun ömürlü olacaklar. Temiz bir bez üzerine çıkaralım, ters olarak suyu aksın. Tüm kavanozlara aynı işlemi uygulayalım. Ve mutlaka lütfen yeni kapak kullanalım. Daha sonra temiz bir mutfak havlusuyla kavanozların iç yüzeylerini ve dış yüzeylerini güzelce kurulayalım. Artık doğradığımız taze börülce fasulyelerini kavanozlara yerleştirebiliriz. Şunu söylemek istiyorum. Ben domates kullanmadım. Çünkü yemek olarak hepsini kullanmayabilirim. Kışın o anki işte ne diyeyim canımın ne istediğine bağlı, ne amaçla kullanacağıma bağlı. O sebeple domates veya başka bir şey kullanmadım. Hani geçen hafta sizlere taze fasulye konservesi tarifi vermiştim biliyorsunuz. Onu zaten yemek olarak kullanacağım için altına ve en üstüne de domates dilimleri ve biber dilimleri yerleştirmiştim. Bunu belki makarnalarda, soslarda kullanacağım, belki salata yapacağım, belki yemek yapacağım. O sebeple hiçbir şey eklemedim. Böyle sade olarak yaptım. Siz ben sırf yemek olarak yaparım derseniz o zaman sizler aynı taze fasulye konservesindeki gibi altına ve üstüne domates dilimleri yerleştirebilirsiniz.
Evet, sıkıca düzgünce kavanozlara fasulyeleri, börülceleri yerleştirdikten sonra üzerine çok dolu olmayan çay kaşığıyla şöyle biraz biraz öncelikle şeker dökelim. Ardından yine çok dolu olmayan çay kaşığıyla birer çay kaşığı da kaya tuzu ekleyelim. Az önce anlattığım gibi domates koymadığım için üzerine maydanoz yaprakları koydum. Bunlar yüzeye çıkmalarını engelleyecek, suyun dibinde kalacaklar ve böylelikle fasulyelerin, börülcelerin üst kısımları kararma yapmayacak, bozulma yapmayacaklar. Ilıttığım kaynamış suyum var burada da. Suyu dökerken kamera durmuş, hiç farkında bile değilim. İşe dalmışım, kusuruma bakmayınız lütfen. Gördüğünüz gibi sularını doldurdum üzerine. Daha sonrasında bir bıçak yardımıyla havasını alabilirsiniz. Ve sonrasında da mutlaka sıkıca lütfen kapatalım. Önce şöyle sağ tarafa bir tık tık yaparak çevirdiğiniz zaman, daha sonra da sol tarafa sıkıca çevirdiğiniz zaman görüyorsunuz kapaklar gayet sıkı olarak kapanmış oluyorlar. Hepsine aynı işlemi uygulayalım. Böyle de tık tık vurduğunuzda da hava kabarcıkları içinde bulunan yukarıya, yüzeye çıkıyor ve havasını almış oluyorsunuz. Ya bir bıçakla ya da bu şekilde havasını alabilirsiniz. Az önce kavanozları sterilize etmek için kaynatmıştık tencerede, biliyorsunuz. Hala su var. Bu su şu anda ılık. Ben onları yerleştirirken, yaparken su ılıdı. Tencerenin içine temiz bir bez yaydım ve üzerine kavanozları yerleştirdim. Elbette yine üzerine bir miktar geçiyor gördüğünüz gibi su ama biraz daha su ilave ettim. Tamamen kavanoz kapaklarının üzerine örtmeli. Bu şekilde yarım saat pişirdim. Önce kaynayıncaya kadar yüksek ısıda, daha sonra tabii ki orta ateşe kısıyoruz ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş tıkır tıkır kaynamalı. Yine kavanozların aralarına, ortalarına bir bez daha yerleştirebilirsiniz. Kavanozlar birbirlerine değmesinler ki kaynama sürecinde patlama yapmasınlar. Yarım saat sonrasında artık kavanozları tencereden çıkartabiliriz. Tekrar bir kapaklarını sıkıca sıkalım, kontrol edelim, sıkıştıralım ve düz bir zemine ters çevirerek bırakalım.
Bu şekilde vakumlama yapacak kapaklar ve asla bozulma yapmayacak konserveleriniz. Bunun garantisini veriyorum. Ben her yıl yapıyorum bu şekilde. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Karanlık, ışık, güneş görmeyen serin bir dolapta, kilerde veya bodrumunuzda bir rafınız varsa oraya koyup kaldırabilirsiniz. Arzu ederseniz sıcakken üstlerine bir bezle örtebilirsiniz. Ertesi gün sabaha kadar asla hiç kıpırdatmıyoruz, ellemiyoruz kavanozları. Çocuklarınız varsa onları da tembihleyin veya onların erişemeyeceği bir yere koyun ki oynatmasınlar. Görüyorsunuz kavanozlarınız bu şekilde hafif içine göçük bir şekilde, çökmüş bir şekilde duruyorlarsa kapaklar, konserveleriniz tam tutmuş demektir ve asla bozulmayacaklar demektir. 5 tane kavanozum oldu. Toplayıp geldikçe yapıyorum böyle. Geçen hafta da yaptım 2-3 kavanoz kadar. Yani yavaş yavaş sezon sonuna kadar yapacağım. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı abone olduğunuzda unutmayın. Ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Videoyu izlerken dalabiliyorsunuz ve beğeni yapmayı unutuyorsunuz. İzlenme ve beğeni sayıları maalesef birbiriyle örtüşmüyorlar. Ayrıca aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak videomu arkadaşlarınızla, WhatsApp gruplarınızda veya diğer sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Böylece daha fazla kişiye erişmiş olurum. Teşekkür ederim bunun için de ayrıca. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.